Sese doğru gelin çocuklar.
Bugün sizlerle pasta yapacağız. Hazır mıyız? Çikolatalı pasta yapacağız. Süper bir like bekliyorum sizden. Bakalım çikolatalı pastamız nasıl olacak? Önce diyor buradan diyor ihtiyacı olan şeyler diyor. Yumurta diyor, yağ diyor, un diyor, bir şey diyor. Bakalım neymiş bunlar, bismillah. Buradan diyor yumurtayı alıverin diyor. Aldım. Bu ne? What? Aa! Yumurtayı dışarı kırdım. Ha! Şu sarının içerisinden şey yapacağım. Bakayım bismillah bastım. Çıt çıt. Hop şu bir. Çok güzel bir pasta olacak eminim. Hop iki. Çatırt. Güzel ve üçüncü yumurtamız hop.
Oh yeah.
Flush. Üç tane yumurta. Güzel. What? Ne yap diyor bunlara diyor? Tam üstlerine gelince şey, bir şey mi dökeceğim? Ha, yumurtanın sarılarını alacağım. Hop. Alamadım. Hop. Alamadım. Hop. Yay! İkincisini de aldım ve üçüncüsü şlut diye çekti böyle güzel. Ve bütün hepsini aldık. Yumurtaların sarılarını ayırdık beyazlarından. Hazır mısın? Hazırsın diyor. Ne lazımdı bana? Start. Neye start? Ha! Un.
Ama hatırlamıyorum.
Şeker. Ha, eşleştireceğim. Bakayım. Çikolata, şeker. Çikolata, yumurta, şeker. Un, un.
Oh yeah.
Yumurta, yumurta. Hayır, he. Yumurta, yumurta. Çikolata, çikolata, şeker, şeker. Ya ama da, ama da haksızlık mı ama? Ama haksızlık mı? Tamam olsun, olsunmuştu. Güzelmiş ama eğlenceliymiş. Ee, unu diyor al diyor. Unu diyor boca et diyor. Allah <laughs> her yerim un oldu. Sonra diyor chocolate al diyor. Çikolatalı pasta yapıyoruz. Özel tarif bu. Şimdi şekeri atacağız herhalde. Evet. Birazcık da şeker attık. Bunu karıştır diyor bunu. Fılı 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 fılı. Eliyoruz, unu eliyoruz şeylerini. Güzel. Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi buradan birazcık, bu ne ki? Su galiba. Ha, gerekli malzemeleri koyduk. Şimdi bakalım. Hazır mısın? Dur. Yağ, yumurta, yumurta, çikolata, çikolata. Yağ, yumurta, yumurta, çikolata, çikolata. Tek atacağım gençler. Yumurta, yumurta. Yağ, yağ. Bu, bu. Hayır. Ha. Ee, bu, bu. Yes, bu, bu. Nice. Bildim. Bildim, bildim, bildim. Şimdi Oo! Şimdi buradan diyor sen diyor şu şekeri diyor al diyor at diyor içine diyor. Oo attık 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 güzel. Şimdi ondan sonra şunu yapacağız herhalde. Aa, yumurtaları. Yumurtaların sarılarını koyduk. Un, unmuş pardon, unun üzerine. Şimdi çikolatamızı koyuyoruz, sosumuzu galiba. Sonra yağımızı alacağız. Yanlış mı döktüm? Yo, doğru döktüm. Yay! Önce malzemelerimizi hazırlayacağız. Şimdi hazır mısın diyor. üç iki bir. Neye hazır mıyım?
Neye hazır mıyım neye?
Ha tamam anladım. Şimdi mikseri çalıştırıyoruz, mikseri. Güzel. Dans eden mikserler. Dans eden mikserleri de yaptık. Nice. Hadi artık çikolatamızı yapak ya. E, bu yaptığın karışımı diyor bunun içinde böyle boca et diyor. Dök bakayım. Ha? E tamam. Ha! Şurada durdurmam lazım. Yes! Mükemmel zamanlamayla durdurdum bu arada. Karıştır karıştır karıştır. Şimdi bunu bunun içine dökmem lazım. Bakayım. Dökülüyor dökül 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 çikolatamız taban tabanına hop. Nice. Bunu da hazırladık. Şimdi bakalım. Aa, bunun kapağını açtık şimdi. Aa, notlar var burada. Ne notu var? Bunu diyor içine diyor yuvarla diyor. Tamam yuvarladık. Not, şu nota bakayım. Ha, yüz seksen derecede yirmi beş dakika diyor. yüz seksen derece. Ee, yüz seksen derece enter. yirmi beş dakika. yirmi beş dakikada pasta olmaz. Bu elli dakika falan olması lazım. Kandırıyor o gençler. İnanmayın siz ona. Ve buradan çalıştır diyor. Hadi bakalım. elli dakika bekliyoruz. Ben biraz böyle hafif yanıklı severim, yanıklı. Oldu. Aç kapağı. Çıkart. What? Yaktım. Tamam ya, yirmi beş olsun. Ama iki yüz derece olsun bari. Çünkü çok az yani o. yirmi beş dakika iki yüz derece ama biraz böyle çabuk pişmiş olsun. Çalıştır. Oh, mis gibi kokular geliyor. Mis gibi kokular geliyor. Hayır, yine mi? No. Ya tamam, illa dediğini yapmam lazım. yüz seksene yirmi beş. Al tamam, al tamam al. Ha tamam, mutlu musun? Al, çalıştırdım abi. Ha, tamam, fırında. Bu davul fırın. Burada ne yaparsan yap çok güzel olur. Pişti. Oo, kekimiz çok güzel kabardı. Çok güzel kabardı. Tamam. Burada ne denirse aynısını yapacağız. Belli oldu. Diğer üst malzemeleri hazırlayacağız. Kekimiz hazır. Şimdi. Oo.
Oh yeah.
Bunlar ne? Ne kadar güzel görünüyorlar. Peki. Ee, Süslemeleri. Hop, böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Aa, bence böyle daha güzel oldu. Üstüne de bir iki bir şey koyalım. Top mop koyalım. Bence şu top güzel olur gibi. Ne düşünüyorsunuz? Hop. Şöyle bir tane. Hepsinden farklı farklı olsun be. Ay kirazsız olmaz. Kiraz da koyduk. Bu ne? Patates kızartması mı bu? Bu ne? Hardal mı bu? Yok, bunu istemiyorum. Yeşil. Ya yeşilliğin pastanın ne işi var? Onu da boş ver. Aa, yanlarına kurabiye yapalım mı? Aa, yanlarına yapamıyorum. Neden? Tamam, şu ne? Aa, akışkan çikolatalı. Aa. Aa, çok güzel oldu. Bu ne? Ha, kek beyaz mı olsun, şey mi olsun? Bu da alt süsü. Tamam. Ee, bence dur şunu iptal edelim. Şöyle olsun, bunun üzerinde kiraz olsun. E, çok güzel oldu çikolatamız. Bitirdik. Bakalım bize amazing. Amazing dedi. Mükemmel dedi. Biraz karışık görünüyor evet ama bence gayet güzeldi. Ne düşünüyorsunuz? Bak ikisini de bitirdik. Epik bitirdik hem de. Güzel. Ha buradan rastgele. Aa! Buradan rastgele seçiyor bak. Çok iyiymiş. Bir tane daha pasta yapma oyunu buldum. Bu daha değişikmiş ama. Bunda sipariş falan da alabileceğiz galiba. Merhaba. Bana diyor. Bu ne bu? Şeftalili. Lili lili şeftalili pasta yap diyor. Aa, sipariş aldık. Şeftalili pasta. Yumurtayı al. Hop şıklık. Yumurtamızı kırdık. Onun sütümüzü al. Dur sütümüzü fışırt. Sütümüzü döktük güzel. Başka ne yap diyor bakayım. Sugar. Sugar'ımızı al. Sugar şeker demek. Bak sugar şeker benziyor zaten. Sugar. Buradan da unumuzu aldık. Kabartma tozu. Daha doğrusu kek şeysi. Buradan unumuzu aldık, döktük. Bakalım yapabilecek. Bu ne, tuz mu bu? Aa, pastaya tuz atılır abi. O da çok ilginç bak. Tam yeter, çok atmayalım. Ve sıvı yağımızı da alıyoruz. Karıştıracağız hepsini şimdicik. Şimdicik karıştıracağız hepsini. Al diyor karıştır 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 karıştır. Oh, karıştırdım hepsini. Mis gibi oldu. Şimdi bunu diyor al diyor. Al diyor bunu diyor, buna dök diyor. Hop buna döktük. Şimdi kek kalıbını ayarlıyoruz öncelikle. Yalnız bizim siparişimiz şeftalili lili. Şeftalililiydi. Ne yap diyor? Fırına at diyor. Tamam al bunu fırına at diyor. Tamam on aç. Derece nereye kadar? Ha bu tam kırmızıya gelince kapatacağım herhalde. Kapattım. Bence kapattım zamanında.
İyi ha, ilk diyor şeyin diyor senin bu. Gel diyor sana bir yardımcı ol. Tamam anladık bunu, şeftalilili. Chocolate cake mi? Şeftalililiydi o. Tamam bunu al. Ş- şimdi diyor bir tane diyor krema diyor koyalım üzerine diyor. Hangisinden diyor olsun diyor. Bu muydu? Ha ben o şeftali sandım. Yanlış mı yaptım? Dekorasyon yapmamız lazım üstüne dedi. Azıcık da kivi koy dedi. Ha üzerine şeftali koyacağız. Nice. Şimdi ama üzerine koymadın sen onu. Tamam finish dedim bakalım. Bakayım beğenecek mi? Yay! Nice. Güzel. Beğendi. Pekala. Pasta yapma videomuzdan da bu kadar olsun. Bunun gibi ilginç eğlenceli oyunları seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizi sevdiğimi de unutmayın. Ee, okullar bilmiyorum bu video yayınlandığı zaman tatilde olmuş olacak. Ara tatilde. Ara tatilde bol bol eğlenmenize bakın sevgili çocuklar, sevgili gençler. Ama abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Cansınız. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.